Aa, ay ne oldu ya? Evet. Yine ben. Uyanalım. Evet, işimizi de yapalım. Şöyle. Güzel bir işte. Köyde yine normal bir gün, bakayım bir şey var mı? Ah. Yok, bir şey yokmuş. Çıkalım. Ne oluyor ya orada? Ne oluyor? Siz neden buradasınız?
Ya biz çok açız. Yemekçi de yok. Yemekçi olabilir misin?
Ne diyor ya? Saçmalama.
Ama biz çok açız. Evet. Sabah hamburger yemek istiyordum. Ama hamburger sevmiyordum. O yüzden kebapçı istiyorum. Lütfen. Evet, çok açız. Lütfen.
Ya benim işlerim var daha önemli. Sizinle uğraşamam.
Bak sana, sen bize kebapçı aç. Sana tam 5 elmas vereceğiz. Tamam mı?
Beş el... Ne?
Yani şey, pardon, 5 elmas ne ya? 10 dolar vereceğiz.
Neyse. Tamam, yapalım. Siz şu köşede bekleyin. Ben yapıyorum. Yapacağım. Allah Allah, bu köylüler de değil mi ya? Kim gitti abi?
Ne bakıyorsun oradan? Git yapsana.
Bakıyorum o zaman. Eşyalarımızı alalım. Güzel. Başlayalım. Şöyle. Gitmişler galiba, bekliyorum. Nereye yapalım? Aha, şuraya yapalım bence. Bunu yap. Biraz uzun sürecek. 3 2, 3, 4, 6 ve 7. Güzel. Bu kürekle çok güzel iş yapabilirim. Şöyle bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, bir dakika, 3, 6, 7, 8, 9, 10. Güzel.
Şöyle bir temizledik. Ay ay. Güzel. Etrafı temizleyelim. Evet, birazcık uzun sürdü ama yaptım. Evet, bir çekiçle. İstersen böyle çat diye vurabilirim buna. Bir dakika vurdum ama neyse. Boşverin. Şimdi içeri gireceğim ve eşyaları koyacağım. Şuraya. Şu. Şunu da koyalım. Şunları koyalım. Şunları koyalım. Şunu. Şunu koyalım. Şunu şuraya koyalım. Şuraya koyalım. Güzel. Sonra bunu buraya koyalım. Alalım. Burayı kırmak unutmayın çünkü eğer o içerisinde bana lazım olacak. Böyle kıralım. Ama bunu kırabilirim. Güzel güzel. Güzel, bunu da atalım bence. Atayım bence.
Şöyle güzel bir yol oldu. Güzel. Buzdolabı güzel oldu. Bu burada. Bu burada. Bunu kır, bunu koy. Bunu koy. Sonra bunu şöyle koy. Güzel, bunu koy. Bunu koy. Bunu koyalım. Tamam. Şimdi şu eşyalarımızı alalım. Bunu koyalım. Buraya. Önüne şöyle koyalım. Şöyle yapayım. Güzel. Bunu buraya koyalım. Bunu şuraya koyalım. Bakayım. Bir, iki. Güzel. Şunu şöyle koyalım bence. Güzel oldu. Evet, şunları da koyarsam güzel olacak. Ha? Bir ekmek daha vardı. Aha, orada. Yola düşmüş. Oo, selam. Ne yapıyorsunuz?
Teşekkürler bize kebapçı açtığın için. Artık her zaman burada yemek yiyeceğiz.
Evet, teşekkürler. Benim ödülüm olacak mı?
Evet. Ama önce bize birazcık kebap getir.
Tamam, getiriyorum.
Şöyle şunları koyalım. Şunları alalım. Şöyle pişirelim. Ekmekleri kızartalım. Evet, ekmekleri yaptık. Şimdi hemen yapıyoruz. Alın. Yiyeceğiniz. Alın. Sen de al. Sen de al. Güzel.
Al sana 15 doların.
15 dolar değil de sanki.
Yok, yani sana için fazlalaştı.
Neyse, teşekkürler. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kebapçı açtık. Gördüğünüz gibi 15 dolar kazandım. Bakın. Bu gidişle böyle satın alırsam zengin olabilirim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle içeriklerin devamı için like atın. Ve videoyu ve böyle içerikli kanalları sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Eğer kebapçımı geliştirmemi istiyorsanız A yazın. Eğer bir sonraki bölümde yeni bir şey yapmamı istiyorsanız B yazın. Görüşürüz.